Marco Asensio Real Madrid formasıyla attığı her golü gökyüzüne bakarak kutlardı. Ama aslında o sevincin ardında kimsenin tam anlamıyla bilemeyeceği bir eksiklik vardı. Çünkü o gollerin hepsi artık yanında olmayan bir kadına, annesine adanmıştı. Asensio 1996'da Mallorca'da dünyaya geldi. Küçük yaşta futbola gönül verdi ama bedeni hayalleri kadar güçlü değildi. Dizlerindeki büyüme eksikliği dayanılmaz ağrılara sebep oluyordu. Ancak hiçbir acı 15 yaşındayken yaşadığı kayıp kadar yıkıcı olmamıştı. En büyük destekçisini, annesini kaybetti. Asensio annesini kaybetmeden yıllar önce birlikte Mallorca'da yürüyüşe çıktıklarında kıyıda duran bir yat dikkatlerini çekti. Annesi yatın sahibini tanıyordu. Yat Real Madrid Başkanı Florentino Perez'e aitti. Annesi Asensio'nun fotoğraf çekilebilmesi için izin istedi ve daha sonra Florentino Perez'e "Bir gün oğlum Real Madrid'de oynayacak" diye seslendi. Bu öylesine söylenmiş bir söz değildi. Çünkü yıllar sonra Asensio 19 yaşında Real Madrid'e imza attı. Asensio'nun en büyük hayali gerçek oldu ama annesi oğlunun bu hayalinin gerçekleştiğini maalesef ki göremedi. İmza töreninde Florentino Perez o günü hatırladı ve Asensio'ya şunları söyledi. 12 yıl önce ailen bana bu bizim oğlumuz Marco ve o bir gün Real Madrid'de oynayacak dediler. Real Madrid tarihinin bir parçası olması için seni seçti ve sen de Real Madrid'i seçtin. Asensio Real Madrid formasıyla geçirdiği 7 sezonda tam 17 kupa kazandı. Real Madrid'den ayrılacağı kesinleştiğinde ise Başkan Perez'e imzalı bir forma verdi. Formanın üzerinde şu sözler yazılıydı. Benim ve annemin hayallerini gerçekleştirdiğin için teşekkür ederim. Her şey için minnettarım. Sevgilerimle Marco Asensio.
Neden ölüyorsun anne?
Vaktim doldu, sıram geldi. Aa, hayır, sakın korkma bir tanem. Ölüm de hayatın bir parçası.